Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki zil sesini açarsanız her gün paylaştığım videolardan haber alabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak için videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu güzel yazmanın üzerine çok güzel bir oya modeli yapacağız arkadaşlar. İplerimiz polyester ip. Hemen yapım aşamasına. Evet, altı tane boş zürafa yaptıktan sonra biraz büyük bir zürafa daha yaptım. Bu şekilde bir yuva oluşturduk. İçine geri dönüş yaptım. İçine bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırın içine düğüm attım. Tekrar yuvanın içine iniş yaptım. Yine ikinci pırpırı yapıyorum. Pırpırın içine düğüm attım. Yine bu şekilde yuvanın içine üç tane sinek kanadından dal yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde yandaki zürafaya düğüm attım. Dal kısmından sonra altı tane zürafa yapacağım. altı, yedinci zürafaya geri dönüş yaptım. İçine düğüm attım. Yine aynı yere üç tane pırpır yapacağım.
Yan zürafaya düğüm attım. üç tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafaya yine geri dönüş yaptım. İçine üç tane pırpır yapacağım. Ara modeli bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Model arasında üç tane üçlü pırpır yaptım. Arkadaşlar siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bu şekilde devam edeceğiz. Bizim ikinci aşamasını yapıyoruz. Bu şekilde ipimin ucunu elime aldım. İğnemin üzerine bu şekilde tek olan ipimizi attım. Alttan çift olan ipimizi attım. Bu şekilde. Buradaki dalımıza beş tane pırpır yapacağız. Bu şekilde. Pırpırların boyu çok uzun olmayacak arkadaşlar. Buradaki ipimizi alabiliriz. Son yaptığım pırpırın içine bu şekilde düğüm attım. Yine yanındaki pırpıra düğüm attım. Diğer pırpıra sırasıyla bütün pırpırların içine düğüm atacağız arkadaşlar.
Son yaptığım zürafanın içine bu şekilde sıfır düğüm attım. Yine yandaki zürafaya düğüm attım. Yandaki zürafaya. Arkadaşlar modelimizi ben döndürmeden yaptım. Sizler isterseniz döndürerek bu işlemi yapabilirsiniz. Bu şekilde küçük bir badem yaptık. İpimizi burada kesiyoruz. Yine ortadaki dalımıza ipimizi bu şekilde düğüm atıyoruz. Yine aynı şekilde içine beş tane pırpır yapacağım. Arkadaşlar modelimiz gösterişli bir model, gösterişli olduğu kadar kolay bir model. Çiçekli yazmalara, yine düz yazmalara çok yakışan bir model.
Evet, ikinci bademi bu şekilde bitirdik. Aynı şekilde üçüncü dalımıza üçüncü bademi. Evet, krem ipimizi aldık. Bu şekilde kenardaki ilk yaptığımız pırpırın içerisine düğüm attım. Yandaki zürafaya bu şekilde geçiş yaptım. Yine bir yandaki zürafaya, bütün zürafaların içine bu şekilde kontür işlemi yapacağız arkadaşlar. Tepedeki tek olan zürafanın içine üç tane pırpır yapacağım. Yine bir aşağıdaki zürafaya düğüm attım. Sırasıyla bütün zürafaların içine bu şekilde düğüm attım. Buradaki pırpırın içine düğüm attım. Şimdi diğer pırpırın içerisine bu şekilde düğüm atacağız. Yine sırasıyla bütün bademlerin üzerine aynı şekil aynı işlemi yapacağız arkadaşlar.
Üçüncü bademin pırpırına düğüm attım. Evet, bu şekilde kontur işlemi tamamladık arkadaşlar. İpimizi burada kesiyoruz. Modelimiz çok güzel, gösterişli bir model. Evet arkadaşlar, bu şekilde sarı rengimizi de yaptık. Çok güzel, gösterişli bir model oldu. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.